Merhaba arkadaşlar. Bugün size planet redüktörlerden bahsedeceğim. Önce redüktör nedir onu hatırlayalım. Dönme hareketinin devir tork oranının dişliler yardımıyla değiştiren ve geliştiren dişli sistemi redüktör denmektedir. Redüktör çeşitleri arasında yer alan planet redüktör çalışma sırasında görece düşük olan tork değerlerini optimize etmektedir. Şu videodan önce planet redüktörün iç yapısından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi planet redüktör çember dişli, güneş dişli ve planet dişliden ayrıca planet kafesten oluşmakta. Şu gördüğünüz kafes, bu küçük çarklar planet dişli, ortadaki güneş dişli ve en dışta da çember dişli var. Çember dişli yükü ve motoru yanal güçlerden koruyor aslında. Kendisi sabit bir eleman. Aynı anda gördüğünüz gibi 3 temas var. Bu 3 yerden temas daha dayanıklı olmasını sağlıyor. Hatta helis dişli olursa sistem daha fazla dayanıklı oluyor. Bu yapı aslında küçük alanda büyük moment sağlıyor bize. Planet dişli sayesinde de planet kafes üzerinden güç aktarımı sağlanıyor. Bu planet dişlerin sayısı arttıkça yüksek hızlarda aslında artmasını istemiyoruz yüksek hızlarda. Çünkü sürtünme daha fazla olacağı için verim de azalır. Ama düşük hızlarda büyük kuvvet alabilmek için planet dişli sayısını arttırabiliriz. Çevrim oranı ise güneş dişli ve çember dişli oranı belirliyor. Burada yazdığı gibi planet dişlinin bir katkısı yok. Planet redüktörlerimizde çember dişli sabit olup güneş dişliden motor miline bağlanan kovan ile güç girişi olmaktadır. Böylece planet dişliler vasıtasıyla planet kafesi üzerinden güç aktarılmaktadır. Planet dişlerin sayısı arttıkça yük dağılımı artmakta ve bu sebeple iletilecek güç de o oranda artmaktadır. Fakat verim azalmakta. Dediğim gibi eğer yüksek hızlarda sürtünme fazla olacağı için verim de azalmakta. İç yapısının bir videosunu izleyelim.
Güneş dişlisi hızlı dönerken planet taşıyıcı daha yavaş döner. Bu hız düşüşü torku önemli ölçüde artırır.
Avantajlarına gelecek olursak, planet dişli sayısı arttıkça yük dağılımı artmakta ve iletilecek güç de o oranda artmakta. Kompakt yapısı sayesinde az malzeme kullanılması, verimliliğin yüksek olması nedeniyle çevreci redüktörlerdir. Bu da sanayide birçok yerde kullanılmasına neden oluyor. Planet redüktörler aynı gücü ileten diğer dişli mekanizmalarına göre daha küçük hacimlidir. Dişliler üzerinde kuvvetler planet dişliler arasında bölünmektedir ve böylece daha küçük dişlilerle güç iletimi gerçekleşir. Daha küçük hacim olması nedeniyle diğer dişli mekanizmalarına göre daha az malzeme kullanılmaktadır. Planet redüktörler diğer dişli mekanizmalarına göre daha sessiz çalışmaktadır.
Planet redüktörlerde döndüren ve dönen mil eksenlerinin üst üste ve tasarımın dönen simetri şeklinde olması montaj kolaylığı sağlar ve makineye kolay adapte edilebilmesini de sağlar. Yani herhangi bir sıraya gerek yok. Dezavantajları ise planet redüktörler diğer dişli mekanizmalarına göre daha karmaşık bir yapıya sahip. Planet dişlerin aynı miktarda yük taşıması için her yerde aynı hassaslıkla kavraması gerekmektedir. Bu durum imalat ve montaj hassasiyetinin yüksek olmasını sağlar. Yani aslında bu da maliyeti arttırıyor. Planet redüktörlerde küçük bir hacimde büyük bir güç üretildiği için oluşan ısının dışarı iletilmesi diğer dişli mekanizmalarına göre daha zordur. Bir de dönüştürme oranı var. Bunlar tek katmanlı olduğunda en fazla 10'a 1 dönüştürme oranı oluyor. Gördüğünüz gibi 3'e 1, 5'e 1, 7'e 1, 10'a 1 gibi dönüştürme oranlarına sahip. Ama eğer biz 25'e 1, 30'a 1 gibi dönüştürme oranı istiyorsak bunları iki katlı ya da 3 katlı yapıyoruz. Ve iki katlı yaptığımızda mesela iki tane 5'e 1 kullandığımızda çarparak dönüştürme oranını elde ediyoruz. Yani 5 çarpı 5'ten 25'e 1 bir dönüştürme oranı elde etmiş oluyoruz. Planet redüktörlerimiz bu kadardı. Şimdi size dişli boşluk oranından bahsedeceğim. Kendi hazırladığım nottan. Bir redüktörün yön değiştirdiği zaman ilk boşluğunu yenmesi için gerekli olan boşluk miktarına denir dişli boşluk oranı. Şurada gördüğünüz gibi aşağıya dayandığında dişli yukarıda bir boşluk var. Yani bu geri dönebilmesi için önce bu boşluğu yenmesi lazım. Yani sola dönmesi için sağa gittiğinde önce boşluğu geçip üstteki dişliye dayanması gerek. Bu aslında bu boşluk küçük milimetrenin 10'da biri kadar ama çok etkili. Kısacası sağa 10 milim gittiğinde sola tekrar 10 milim değil de 9.9 milim dönüyor. Aslında bu istenmeyen bir şey, verimi azaltan bir şey. Mesela yani 10 santim gidip bir 10 milim gidip bir delik açacağız. Tekrar gitmemiz lazım ama gidemiyoruz. Bu dişli boşluk oranının birimi ise arcmin, yani dakika. Bu da 1 dakika eşittir 1 derece bölü 60'a denk geliyor. Yani aslında 1 derecenin 60'ta biri 1 dakika demek. Gördüğünüz gibi dişli büyüdükçe boşluk oranı da değişiyor ve boşluk oranı arttıkça fiyat azalıyor. Gördüğünüz gibi istemediğimiz bir şey. Peki redüktörün 3 dakika boşluğu var. Ne demek? 3 dakika eşittir 3 çarpı derece bölü 60, yani 0,05 derece demek oluyor 3 dakika boşluğu. Peki bu derece nasıl hesaplanır? Şimdi bir soruyla ona bakalım. Bir redüktörün çıkışına çapı 170 mm olan bir kasnak bağlanmıştı. Redüktör boşluğu 12 dakika olduğuna göre kasnak çevresindeki boşluk kaç milimetre olur? Bir motor, bu da planet redüktörümüz olsun. 12 dakikaymış redüktör boşluğu. Bir de trigger kasnak bağlayalım. Bu da konum kontrolü için önemli bir yapı.
Çapı da 170 milimmiş. Bunun çevresini hesaplıyoruz önce. Pi çarpı çaptan 534 milimetre gelmiş. Bizim bunun öncelikle bir derecelik yay uzunluğunu bulmamız lazım. O da 534 bölü 360'tan bulunuyor. 1,488 milimetre denk geliyormuş. Redüktör boşluğumuz da 12 dakika. Bu 12 dakikada şuradaki formülden 12 bölü 60'tan sadeleştirdiğimizde 0,2 dereceye denk geliyor. Bu 0,2 derecenin ne kadar yay uzunluğuna denk geldiğine bakacağız. Bu da bize boşluk oranını verecek. Yani 0,2 çarpı 1,48'den boşluk oranı 0,296 milimetreymiş. Aslında çapı azalttığımızda, yani bu yarı yarıya bile azalsa boşluk oranı da azalacak. Ama aynı zamanda yani gideceği yere kadar daha fazla tur atması gerekecek bu yüzden. O zaman da hızdan kaybımız olacak. Yani 10 milimetre ileriye gittiğimizde bunu elektronik olarak şöyle müdahale ediyoruz. Dönüşte diyoruz ki 10 milimetre değil de 10.0296 geri gel. Ama 10 milimetre gelmiş olacak aslında. Yani arada bir boşluk kaybı var. Evet, dişli boşluk oranı da böyleydi. Geçen hafta biraz bundan konuşmuştuk. Şimdi mekanik hesaplamaları anlatacağım. Bizim için önemli olan kavramlar atalet moment ve atalet moment kavramları. Bundan bahsedeceğiz. Atalet kuvvet uygulanan bir kütlenin hız değişimine verdiği tepkiye denir. Moment kuvvetin döndürme etkisi olarak tanımlanır. Kuvvet vektörünün hareket merkezinin dik uzaklığı ile çarpılarak bulunur. Yani M eşittir F çarpı R. Biz 1 metrelik bir kola 1 kilogramlık yük bağladığımızda 10 Newton metre elde etmiş oluyoruz. O da aslında şöyle, şu 1 kilogram 1 çarpı 9,8'den, yani aslında yaklaşık olarak 10 Newton metre elde ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi 1 çarpı 0,1 kilogram, yani 100 gram vermişler ve 1 Newton metreyi elde etmişler. Yani 1 metre çubuğuna asılmış 100 gramlık kütle bize 1 Newton metreyi vermiş oluyor. Şeklinde denklem 3'te verilen bağıntıdan bulunabilir. Burada F kuvvet, R de yarıçaptır. İkinci hareket kanunundan ise Newton'un F eşittir ma bildiğimiz üzere A burada ivme, M de cismin kütlesi. Aslında ivme de hızdaki değişimi veriyor bize. Yani dv bölü dt hızın birinci türevi burada yazmış. Denklem 5, denklem 3'te Yani burada yerine konulduğunda tekrar düzenlersek mr çarpı dr bölü dt'yi elde ediyoruz. Bir de açısal hız çarpı yarıçap bize çizgisel hızı veriyor. Bunu da bu üstteki denklemde yerine koyduğumuzda biz burada işte atalet momentini elde ediyoruz. M çarpı R kare. Yani bu R kare gördüğümüz üzere atalet momentinin yarıçapla orantılı olduğunu görüyoruz. Bu da demek oluyor ki eğer bir motor kolay hızlanıp yavaşlaması istiyorsanız ince ve uzun motor tercih etmelisiniz ki eylemsizliğini daha kolay yansıtsın. Buradaki m kare J atalet momenti olarak biliniyor dediğimiz üzere M eşittir G çarpı D omega bölü dt olarak elde edilir esas denklemimiz. Kısaca dönen cisimlerdeki kütle etkisi olarak gözlemlenebilir atalet momenti. Omega açısal hız ile dönen M kütleli bir cismin merkezi uzakta ya da R yarıçaplı bir kütlenin oluşturduğu atalet momenti noktasal yük için m kare olarak verilir. Galiba demiştim. Atalet momenti sisteme etkisi. Bu önemli bir konu. Atalet momenti ne zaman etkilidir? Enerji biriktirme hareketli sistemlerde enerji depolanması ya da aktarılması esnasında atalet momentinin etkisi çıkar. Yani enerji depolanması ve aktarılmasında. Herhangi bir cismin kütlesinin sahip olduğu kinetik enerji, yani lineer harekette çizgisel hız olmak üzere 1 bölü 2 mv kare bu çizgisel hızda. Bir de dönme hareketi vardı bildiğiniz üzere. Bu da açısal hızda olmak üzere 1 bölü 2 J çarpı omega kare J atalet momenti olarak verilir. Depolanan enerjinin değişebilmesi için hızda bir değişiklik olması gerekir. Bu değişiklik ivme, bu ivmenin katsayısı ise atalet momenti olarak adlandırılır. Atalet momenti J ile ivmenin çarpımından hız değişimini gösteren tepki momenti M oluşuyor. Şimdi bu M'e bakalım. Burada şimdi dolu silindirin ataleti ve delikli silindirin ataletine bakacağız. J silindir merkezi atalet momenti, Rho özgül kütle, L uzunluk, D dış çap, küçük l iç çap. İki farklı cismin kütlesi aynı olsa bile çapları farklı ise çapı büyük olan eylemsiz moment üstü olarak artar. Çünkü dördüncü kuvveti ile orantılı gördüğünüz üzere J eşittir 98 çarpı Rho çarpı L çarpı D'nin dördüncü kuvveti. Yani aslında şöyle, çapı büyük olsa bile, hatta yani çapının büyük olması önemli.
Yani bu çapı diyelim 20 olsun. Bunun 10 olsun. Yani 10 üzeri 4 ile 20 üzeri 4 arasında burası 1 metre, burası 0,5 olsun. Yani kütleleri aynı olsa bile dördüncü kuvveti ile orantı olduğu için aralarında çok fazla fark var. Delikli silindirin ataleti ise yani içerisi olmadığı için eylemsizliği daha az tabii ki de formüllerinde gördüğümüz üzere. Mekanik sistemler doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolünü döner veya doğrusal hareket yapan mekanik sistemler fark etmeksizin büyük moment, atalet moment, ağırlık motor indirgenirliğe yansıtılır. Burada görüyorsunuz C indirgenmiş motor indirgenmiş atalet momenti. Şimdi bunun nasıl hesaplandığına bakacağız. Çeşitli malzemelerin özgül kütleleri kullanarak istenilen basit silindir parçaların atalet momenti hesaplanabilir. Bir taraftan ortak merkezli karmaşık dönen parçaların eylemsizlik momentleri kendilerine oluşturan alt parçaların eylemsizlik momentlerinin toplamı olarak ifade edilir. Gördüğünüz gibi bu J cismi parçalayarak bulabiliyoruz. Aslında bu da bizim süperpozisyon teorimizle benziyor. Yani akım kaynağını bulurken parçalayarak buluyorduk mesela. Yani J cisim eşittir J1 artı J2 artı J3 olarak bulabiliyoruz ama bu düzgün bir sistem. Eğer yani böyle bir sistem gelse bunun atalet momentini nasıl hesaplayacağız? Deneysel olarak bazı yöntemler geliştirilmiş. Bu en çok kullanılan yöntem de yavaşlama yöntemi. Ama bu yavaşlama yöntemini ataleti bulabilmemiz için bize yük momentinin açısal hıza göre değişimi ve yavaşlama eğrisinin eğiminin ölçülebilir olması gerek. Bu yüzden ölçülebilir olması gerek. Önce şunu anlatalım. Yükün momenti eşittir eksi J çarpı gördüğünüz gibi açısal hızdaki değişim. Buradaki eksi sistemin yavaşlamasından dolayı geliyor. Eğer motorun momenti yükün momentinden büyükse sistem döner. Bu da önemli bir şart. Atalet momenti bulmamız için önce bizim şunu bulmamız lazım. Açısal hızdaki değişim. Bu mavi eğri de yavaşlama eğrisi. Bunun tabii ki de eğimi bize türevi verecek. Yani değişimi. O da şöyle. V2 eksi V1 bölü V2 V1 bize açısal hızdaki değişimi verir.
Bunu da denklemde yerine koyarak bulabiliriz. Bu günümüzde sürücüler vasıtasıyla bulunuyormuş bu grafikler. Bağlısından yararlanarak iş makinesinin yaklaşık atalet momenti şu şekilde elde edilir. Dediğimiz gibi bu yaklaşım ile hesaplanır. Sistemin eşitliğini yerine konularak motor milinin indirgenmiş atalet momenti elde edilir. Bu konuştuklarımız döner hareketteydi. Şimdi lineer hareketteki ataletin motor miline indirgenmesine bakalım. Taşıyıcı kasnaklar gördüğünüz gibi aslında şurada bir motorumuz bağlı. Bunun formülü de J indirgenmiş eşittir 91 çarpı 2 çarpı M çarpı kütlesi, yani V2 bunun hızı çarpı yani bölü M1'in karesi. Bu da aslında motorun hızıyla orantılı. Vidalı mil mekanizmasıyla doğrusal hareket. Bunu anlatmıştık önceki dersimizde. Burada tüm formüle aslında bir de motorun atalet momentini de ekliyoruz sisteme. Buradaki N verim demek. H'da vidalı mil adım aralığıymış. Döner hareketin ataletin motor miline indirgenmesi. Bunun formülü de J indirgenmiş eşittir J çarpı N2'nin karesi bölü M1'in karesi. Farklı devirlerde dönüyorsa da böyle hesaplanıyormuş bu formüller. Bir sonraki dersimizde de sürme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.